Kolay gelsin. Ben Albatros'u arıyorum da biliyor musunuz?
Karşıda iki tane gemi var. Küçük olanın yanındaki büyük gemi Albatros gemisi.
Ha, tamam, sağ ol.
Senin vazifenle alakalı çağırdım buraya.
Buyurun kumandanım.
Bu hadiseyi kuvvanın üzerine yıkıyorlar. Ve bunun müsebbibi Tevfik. Bana bak. Tevfik ne söylerse söylesin, ne yaparsa yapsın. Katiyen ona karşı çıkmayacaksın, işittin mi? Hakikati gördüğünü bilmeyecek. Eğer bilirse sen de hedef olursun. Bir açığını yakalayana kadar sık dişini.
Merak buyurma. Aynen dediğin gibi davranıyorum. Cevdet, bu sen misin? <laughs> Bu sen misin? Gözleri gözlerime bakan, nefesi nefesime değen.
Benim.
Ay. <laughs> Özlediğim, yolunu gözlediğim, vatanım olan adam sensin değil mi?
Benim. Cevdet'im.
Ah Cevdet'im, sevdiğim.
Nasıl bu kadar zalim olabildin Cevdet? Nasıl bu kadar acımasız olabildin? Yabancı gibi baktın gözlerime.
Mecburdum Azizem. Başka türlü ne yapabilirdim ki? Bu vazifenin yükü o kadar ağır ki. O kadar ağır ki. Ben bu yükü senin o güzel omuzlarına nasıl yüklerim? Onca ay, o kadar yıl. Senin gözlerine öyle bakmak kolay mı? Onun ızdırabı kolay mı? Ya benim kalp ağrım? Bak bundan kimseye bahsetmeyeceksin. Bilhassa Tevfik'e. Çok mühim Azize. Ben vazifeye gidiyorum. Yunan vahim bir hazırlık içinde Azize.
Cevdet, sus. Allah aşkına bir anlık sussak. Yunan demesen, Tevfik demesen, bizden gayrı tek kelam etmesen. Sadece bir anlığına sussak.
Azize. Vakti değil şimdi.
Tam da bu sebepten işte. Vakit dar. Belki sen, belki ben. Ecel her daim kapıda. O yüzden bir anlık unutsak harbi. Bir anlık Selanik'teki Azize ile Cevdet olsak. Ben şu an için ölmeye razıyım Cevdet.
Benim nikahım seninle. Evvelim de sensin. Ahirim de sensin. Allah biliyor kalbimdeki. Allah biliyor.
Azize.
Sana öyle hasretim ki Cevdet.
Azize. Şimdi git. Artık git. Anneme çocuklara mukayyet ol. Tevfik'e iyi davran. Ne derse yap. Şimdilik. Tamam. Eğer tekrar buluşmamız icap ederse ben sana pusula yollayacağım.
O elle değil mi? Benim yarasını sar demek.
Yüzbaşı. Yüzbaşı Yakup.
Nasıl anlamadım?
Çünkü ben vazifemi iyi yapıyorum tamam.
O zaman şimdi bana vazifemin ne olduğunu söyle. Köyden kurtulan bir çocuk var. Şu an hastanede, adı Salih.
O seslendiğin çocuk.
Evet.
Azize senin onu koruman lazım. Eğer her şeye şahit olduysa Tevfik onun peşine düşecektir.
Niye bütün bunlar? Hı? Niye yaktılar o köyü Cevdet?
Bilmiyorum Azize, bilmiyorum. Yakında öğreneceğiz. Bana bak. Sen şimdi kendine mukayyet ol. Anama mukayyet ol, çocuklara mukayyet ol. Yavrum sen iyi bak. Oğlana da sahip çık, Salih. Hadi git şimdi. Hadi.
Oh. Seni cepheye yollarken de böyle sıkışırdı kalbim.
Ama şimdi farklı. Şimdi sen de cephedesin. Bak, ben de seni cepheye uğurluyorum şimdi. Hadi git.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.